Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıkladığı yeni ekonomi modeliyle beraber kurda sert düşüş yaşandı. Peki bu sert düşüş altına nasıl yansıdı? Gelin bakalım.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kabine toplantısı sonrası açıklamalarıyla döviz kuru ve altında sert düşüş yaşandı.
Dolar ani düşmesiyle birlikte altın da tabii geri çekti. Ama e, dolar bu e, bu fiyatlardan toparlar, tekrardan çıkmaya başlar. Halkımız inşallah zarar etmezler bu fiyatlardan. Bu fiyatlar dip fiyatlar diye tahmin ediyoruz. Tabii gene de piyasadır, belli olmaz. Aşırı bir yoğunluk var, altına talep var şu an.
Yaşanan düşüş altın piyasasını hareketlendirdi.
Bu düşüşü fırsat bir alanlar da oldu. Korkudan, istikrarsızlıktan satanlar da oldu. Bayağı yoğun bir gün geçirdik. Yani devletin politikası istikrarlı bir politika olursa belki biraz daha fiyatlar düşer. Daha bu programın nasıl bir netice verdiğini, vereceğini insanlar bilmiyor. O yüzden yükselir mi düşer mi konusu biraz kararsız.
Altının tekrar yükselme ihtimaline karşı halk zaman kaybetmeden en yakın kuyumcuya giderek altın satın aldı.
Doların düşmesiyle birlikte altına ve dolara olan talep bir anda biraz daha arttı. E, yatırımcı şu an e, dolar ve altına bayağı bir talep ediyor. Bunun üzerine yatırımını yapmak istiyor. Çünkü dün geceki açıklamadan sonra fiyatlar bayağı geriledi. E, piyasa şu anda bayağı bir yoğun. Talep var yani.
Kuyumcuların büyük bir kısmında hareketliliğin olduğu gözlemlenirken kuyumcuya giren vatandaşların neredeyse tamamı boş dönmedi.
İstiyoruz millet olarak. Herkes doların düşmesini istiyor. Yani biz kuyumcu olarak altınımız var diye düşmesini istemiyoruz değil. Doların beş T L'ye düşmesini istiyoruz. İş, her şey olsun.
Bu hareketlilik vatandaşın yanı sıra esnafın da yüzünü güldürürken altın alımında kararlı olanlar kadar kararsız olanlar da vardı.
Çok alıyorlar, altınları falan alıyorlar ama insan korkuyor. Ne ne olacağını bilmiyor yani. İnsan korkuyor. Buraya gidişte ya düştüğü oldu da yani millet hiç fark etmez yani. Gene yüksek gibi görünüyor yani.
Her an bir yükseliş olur diye korkuyorsunuz.
He, korkuyoruz. Gene bir yükselir falan. Ondan korkuyoruz. İnşallah da iner yani, millet rahatlar. Ama dolar yani gene çay yani aynı pahalı. yüz elli T L. İşte altınlar beş milyar iki yüz gene pahalı yani. Bizim için pahalı. Ama korkuyoruz yani. Ne ne olacağını daha korkuyoruz. Kararsızız yani.
Öte yandan döviz kurunun sert düşüşü sonrası Şanlıurfa esnafı davul zurna eşliğinde halay çekerek sevinçlerini gösterdi.